Hepinize tekrar merhabalar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda inanılmaz bir skin alacağız arkadaşlar. Skin dediğim skinler. Skinler alacağız arkadaşlar. Yeni ay yılı kostümleri geldi. İşte bakın görüyorsunuz. İşte burada Tıknaz Daryl, Aslan Dansçısı Brock, Ajan Colt, e, Virüs sekiz bitte Sokak Ninjası Tara'yı sonra alacağım arkadaşlar. Çünkü taşım yetmiyor. Evet, Kahraman Bibi alacağız arkadaşlar. Bu videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Evet arkadaşlar, alıyoruz. Alıyoruz arkadaşlar. Videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, videoyu geçiyoruz ve alıyoruz. Tıknaz Daryl. Tıknaz Daryl. İşte bu. Geldik. Aslan dansçısı Brock. Aslan dansçısı Brock alacağız arkadaşlar. Evet ve alıyoruz arkadaşlar. Alıyoruz. Kolay diyor yani. Ajan Colt, işte görüyorsunuz, Ajan Colt'u alacağız arkadaşlar. Ajan Colt, Ajan Colt alacağız arkadaşlar. Ajan Colt alacağız. Evet arkadaşlar, Ajan Colt'u alıyorum. İşte Ajan Colt. Gördüğünüz gibi Ajan Colt'da göründüğünüz gibi Ajan Colt. Evet, şimdi arkadaşlar Kahraman Bibi. Kahraman Bibi'yi alacağız arkadaşlar. Kahraman Bibi'yi alacağız. Alıyoruz. Alıyoruz arkadaşlar. Mega time diyor. Alıyoruz. Destek verirken tabii ki de Rosetman'e destekliyorum arkadaşlar. Siz de Rosetman'e Rosetman'e destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Evet, alıyorum arkadaşlar. Kahraman Bibi. Bibi bye bye. Evet arkadaşlar, maçlara geçiyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu e, like atmayı lütfen unutmayın. E, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.